Hepinizden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet. Dur şuraya yapayım da daha şey olsun. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de insan evrimi şeyine seviyesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman gibi videonun geri sesi yok. Bu kadar milyon kutanım yokken mi? Arkadaşlar, çilekli lollipop olacağız birazdan. Ne oluyor? Deniz anasını oluşturduk arkadaşlar. Yeni yaşam oluşturduk. Oğlum ben bunları neden anlamıyorum? Dula biz şey yaptık da iş evrimleştirmedik kendimizi. Ya su kurdunu aldık be. Daha ne kas ne sinir sistemi ne mercan diye bir şey aldık lan biz. Ne eşeli mi aldık? Çok hızlı geliştik. Dola şunu alalım bari. Uuu, çok güzel. Slam. Ne oluyor abi burada? Ne oluyor ben? Ben neden suya gidemiyorum abi? Heh, bu da. Bir şey, benim arkamda da şey var. Şu an hızlı bir şekilde para kasıyoruz. Ha, çıktığımız her yerde şey var çünkü bak şu an boşluğa tıklıyorum. Eşeğini ne yaptık? Burası daha çok mu veriyor acaba ya? Burada saniyede en fazla kaç çıkabiliyoruz? En fazla 4500 çıkabiliyoruz. 6000 mi? Çok güzel. Arkadaşlar bu güzel. Gel bakalım. Fasulye. Aha. Dünya gene değişmiş. Fark etmediğim değil. Bak şurada bir şey unuttuk. Ozon tabakası tabii ki de. Ve ozon tabakasını aldıktan sonra dünyada bulut denilen bir şey oluştu. Yani o ozon tabakası, ozon tabakası. Bulut. Samanyolu'nu da açayım. Galaksiyi açtık. Şimdi.
Ne diyor daha bunları evrimleştirmeden şey yapamazsın diyor. Yani pa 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 diye gidemezsin diyor. Önce dur. Bir bunlara geliştiriliyor oyun. Yani normalde ben bunlardan yastık kurtardım ama oyun mantıklı olarak buna izin vermedi. Çünkü daha yassı kurdu evrimleşmedi insanları. Dokudan kaslara gidiyor. Ha, hücreden şey yapıyor. Hiçbir şey anlamadım. Gelelim fas. Aa, bir yere tıklayıp tıklayıp duruyorum. Neyse şurada bir para kasayım. Saniyede 15.000. Mi ben neden baştan beri burada kasmıyorum ha? Neye tıklasam şey oluyor çünkü canından da donatıldı abi bu. Yüzme. Sinir mi yüzme mi? Tabii ki de. Sinirler. Nature. Nothing ever lasts forever. Nasıl bağladım ben buraya? Şu an bayağı iyi para şey yapıyorum. Entopati topluyorum. Entopati, entopati, entopati. Entopatiye odaklandım. Entopati. Entopati hayatta. Entopati. Na dur abartmayayım. Abarttım biraz. Fark ettim, fark ettim. Bu ne? Ne dans için? Bu kaslar süngerde mi oluşuyormuş? Ya süngerde kas var diyorsun. Ne saçma bir şey. Allah'ım. Aa, böyle de tıklayabiliyorlar. Burada da para kasılabiliyormuş. Omurga falan var. Radyal simetrisi alalım bakalım. Yavaş yavaş balıka evrimleşiyoruz. Şimdi şu yassı kurttan bize var değil mi? Bakayım. Yassı kurt yok abi bizde. Şu an yassı kurtun içine her şeyi aldık abi. Ben yassı kurt almamız lazım bizim. O zaman para biriktiriyorum. Para, entopati, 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 entopati. Evet arkadaşlar bayağı bir entopati kastık şimdi. Hala yetmiyormuş arkadaşlar. Yeter artık değil mi herhalde?
Yassı kurt. Aha geldi. Ha şimdi geldi. Ha şöyle şöyle. Sizi biz evrimleştiriyoruz. Ya şimdi bunlar bizi evrimleştiriyor. Deniz anasına bak. Şey, oha o zamanlarda bu kadar küçük müydü lan deniz anaları gerçekten? Ben buna neden alamıyorum? Param yetmiyor. Ama şeymiş. Neyse deniz anası alalım bari. Birazdan evrimleşiriz. Acele işi değil. Acele ne demişler? Arkadaşlar acele işe şeytan karışır. Aa, burada da. Lan bunu da boşluğa tıklayarak yapabiliyormuşuz. Şey ben her yerde boşluğa tıklayarak yapabiliyorum ama. Ne güzel değil mi arkadaşlar dünya? Ha? Bence çok güzel. Video stop. Ana güneşi tıklayarak güneşin entropasını alabilir miyim acaba? Kafamda deniz sonar. 360 bin mi? Tamam hemen birikti. Koza entropi dokunuşu. Entropi dokunuşu sağlıyormuş. Oyunda tabii böyle bir şey. Birazdan 3 tane şeyi aynı anda mı evrimleştireceğiz? Ne oluyor? Oğlum özledim lan burayı. Böyle tıklaya tıklaya kasıyorduk be burada para. Oysa da gene kasan koca yürekli ben. Oha sinir minir diyor. Beyin mi? Balık mı? Beyin mi? Balık mı? Ha, sinirli oluyor yani bu demek oluyor ki artık beynimiz var ve beyinde sinyal gönderebileceğimiz balık olacağız. Hemen bak dünyaya bak. Arkadaşlar bu dünya çok garip. Aya bak hele. Sen şu garip aya bak. Şey benim daha çok yaşam formu almam lazım. Olmuyor böyle. Balık alamam. Yassı kurt alacağız. Deniz anası. Şunlar bir işe yaramayacak ama olsun alayım ben. İşte yeni almamıştım. Bunlar çok ucuz. Baksanıza. Kaç tane şey oldu burada bu?
Telif yeme. Telif yapma sakın YouTube. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bir şey mi? Yeni evim için ne kadar istiyor? Ha, bayağı istiyormuş arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurup o kadar para kasıp geliyorum.